Aa, örümcek, örümcek buraya gelmiş demek ha. Şu ev mu, şu ev onun olabilir ha. Özledim keratayı ya. Örümcek, örümcek, örümcek. Neredesin be oğlum? Örümcek, örümcek. Allah Allah. Hiç kimse de yok ya. Örümceğe soracağım kimse yok. Şu koyuna sorayım bari. Koyun, höt, höt, koyun. Örümceği gördün mü? Me, me, me. Örümceği gördün mü örümceği? Me, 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 me. Kardeşim benim dilimden konuşsana ya. Sen benim dilimi bilmiyor musun? Me, me, me. Allah Allah. Ben şu eve gideyim en iyisi orada bakayım. Örümcek orada mı değil mi? Örümcek, örümcek. Neredesin örümcek? Recep amcan geldi örümcek. Uy! Örümcek. Örümcek neredesin örümcek? Bak kapıya bir de köpek bağlamış ha. Hoş, hoş. Hoş, hoş, hoş. Bak, hoş. Isıracak bir dur. Bak, hey, git. Adama, adama hasretme. Örümcek, örümcek ne güzel ev yapmış böyle be maşallah. Maşallah örümcek. Ne güzel ev. Bak havlama arkamdan. Korkutuyorsun beni, köpekten korkarım. Bak neler yapmış. Bağ bahçe de yapmış ha. Kışlık hazırlığını da yapıyor maşallah. Evin altına. Örümcek. Örümcek neredesin oğlum ya? Bir çık ya. Bir Recep amcan geldi ya. Örümcek. Allah Allah. Daha evin içinde tam yapmamış ha. Yatağı yapmış. Kendi yok. Çalışmaya mı gitti acaba ya? Örümcek. Örümcek. Neredesin örümcek? Etrafta da görükmüyor ya. Etrafta da görükmüyor. Başına bir iş mi geldi acaba bunun? Başına bir iş mi geldi acaba? Şu koyuna tekrar mı sorsam ya?
Aa, Recep amcam çağırıyor beni. Recep amcanın sesini duydum. Hayır. Keşke Recep amca gelse ya. Recep amca.
Örümcek! Örümcek!
Evet, evet Recep amcamın sesi. Recep amcam gelmiş. Yaşasın, yaşasın Recep amcam gelmiş. Çok özledim Recep amcayı, çok özledim. Recep amcam gelmiş, Recep amcam gelmiş. Hoş gelmiş. Aa evet, Recep amcam gelmiş. Yaşasın, yaşasın. Recep amcam gelmiş. Recep amca, Recep amca.
Recep amca hoş geldin.
Hoş bulduk örümcek. Neredesin oğlum sen ya? Sabahtan beri arıyorum soruyorum. Et, şurada koyunlara sordum bilmiyor seni.
Recep amca ben buradayım. Sakin bir hayat yaşamak için buraya geldim. Kendi köyümü kuracağım. Sen beni nasıl buldun?
Seni çok aradım. Seni çok aradım örümcek. Gelin bir ziyaret edeyim dedim.
Hoş geldin Recep amca. Gelmişken senin oyun oynayalım mı?
Oynayalım tabii. Oynayalım tabii. Örümcek ne oynamak istiyorsun?
Recep amca daha önce seninle oynamıştık. Tasty Blue oyunu oynayalım mı?
Oynayalım canım. Oynayalım. Tamam. Bak yenersem tokatlarım seni ha. <laughs>
Recep amca ilk önce ben başlıyorum. Bak bu oyunu hatırlarsan daha önce oynamıştık seninle. Böyle e, akvaryumda bir balık var. Besliyoruz, besliyoruz, besliyoruz. Sonra o balık o akvaryumdan kaçmak için yeterince güçleniyor. Şu anda bak yiyoruz, yiyoruz. Yemliyor bizi sahibimiz. Sonra bu akvaryumdan büyük okyanuslara kaçacağız. Tamam mı?
Sen yersen buradan şişmanlarsın. Nasıl kaçacaksın? Akvaryumda nasıl kaçacaksın?
Sen merak etme Recep amca. Bak şimdi ben var ya buradan bak şimdi zıplayacağım. Tamam. Hop hop. Bak giderden kaçıyor bak.
<laughs> Bak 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 bak. Nasıl kaçıyor kaçıyor. Bak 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 bak. Örümcek dikkat et, örümcek dikkat et. Orada araya sıkışıp kalma. Hop! Aa, gerçekten kaçtın ya. Helal olsun sana örümcek.
<laughs> Recep amca. <laughs> Recep amca. Bak burada balıkları yiyeceğiz, yiyeceğiz, yiyeceğiz. Ondan sonra kocaman olacağız. Kocaman olacağız, kocaman. Bak yiyoruz, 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 yiyoruz. Yiyoruz. Ne kadar hızlı yersek o kadar çabuk büyürüz. Olabildiğince çok yiyeceğiz Recep amca. İyi izle. Ben yanarsam sırada sen varsın, tamam mı? Bakalım. Bu oyun var ya elli iki aşamalı. elli iki tane zor durağı var bunun. Öyle bir harita. Onu tamamlayabilirsek var ya hmm, şahane bir şey olur. Örümcek ve Recep amcası bu oyunu bitirmiş derler.
Tamam, tamam merak etme sen. Merak etme. Tamamlayacağız, bitireceğiz. Sen dikkat et, yemeğe devam et.
Recep amca bak şimdi. Bak şu balıkları yiyeceğim. Aa, öldüm Recep amca. Öldüm. Sıra sende. Sıra sende Recep amca.
Şimdi bak o balıkları nasıl yiyorum bak şimdi bak. Bak şimdi bak yiyorum bak. Hepsini yiyeceğim şimdi, hepsini yiyeceğim bak. Önce küçükleri yiyeyim çünkü küçüğüm şu anda değil mi? Küçük balığım. Çünkü küçük küçük balıkları yemem lazım. Denizin dibinde var ama ne varsa ya, hamburger falan varsa yiyeceğim bak. Şu yerde hamburger var şimdi onları yiyeceğim. Hap, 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 hap. Bak şu ördekleri yiyeceğim. Bunlar plastik miydi? <laughs> Bak, bak yerde hamburger düşmüş onları yedim bak. Hamburger değil bak okula giden çocuklar hamburgerlerini düşmüş onları yiyorum. <laughs>
Recep amca çok komiksin ya. Recep amca sen var ya şimdi az sonra öleceksin bak. Az sonra öleceksin.
Sen çok beklersin çocuk. Örümcek çocuk. Recep amcanı tanımıyorsun. Bak şimdi neler yiyeceğim bak şimdi. Az kaldı bak. Biraz daha büyüyeyim. Neler yiyeceğim. Şu yukarıdaki var ya. Plastik ördekleri yiyeceğim. Bak. Bak bak nasıl yiyorum gördün mü? <laughs> Recep amcanız var ya bir canavar gibi ya. Testere balığı gibi. Öyle bir balık var mı ya? <laughs>
Recep amca bak çok komik olacaksın şimdi. Aa öldüm. Komik dedim öldüm ya. Çok iyi oldu. Recep amca öldü. Bundan sonra yeni oyunda. Bu da şuraya kadar gelmemiz lazım bizim bu oyunu bitirebilmemiz için. Sayıyorum bak şimdi.
Ya örümcek düzgün say şu, şunu ya. Tam.
elli iki tane, elli, elli iki tane Recep amca. Bunları tamamlayınca oyunu bitirmiş olacağız.